Salatı namaz yapanlar çok çelişkili bir durum yaşayacaklar, çünkü bu kişiler salat kelimesini namaz olarak çeviren kimselerdir. Oysa kuşlarla ilgili ayet sizleri ele veriyor ve salatın namaz olmadığını açık bir şekilde ortaya koyuyor. Nasıl oluyor da secde, ruku ve kıyam gibi kavramlardan ritüel bir namaz şekli çıkarabiliyorsunuz? Oysa şerefli Kur'an'da böyle bir emir verilmemiştir. Gelin, Nur suresinin 41. ayetine bakalım. Hiç görmez misin doğrusu Allah'ı, tesbih eder onu, göklerdeki ve yeryüzündeki kimse ve kuş, saflar halinde, her biri muhakkak ki bildi kendi salatını ve tesbihini ve Allah bilendir onların yaptıklarını. Eğer salat ritüel bir namaz olsaydı, kuşlar acaba nasıl bir namaz kılarlardı? Ama durumun böyle olmadığı açıkça ortadadır. Çünkü saflar halinde uçan kuşlar, kendilerine bahşedilen biyomanyetik GPS sistemini takip ederek göç ederler, işte bu, onların salatıdır. Bu durumda onlar, neye doğru salat edeceklerini bilirler. Bizler de aynı şekilde Kur'an'a doğru salat etmeliyiz, yani Kur'an'ı takip edip, ona odaklanmalı ve onun rehberliğinde yürümeliyiz. İşte, biz insanlar için salatın anlamı da budur. Gerçek yöneliş, Kur'an'a yönelmekte olur. Selametle.